Evet, herkese selam arkadaşlar. Yeni bir sistem toplama rehberiyle daha bugün karşınızda olacağım. Fakat bilmeniz gereken önemli birkaç tane kısım olduğundan dolayı bunları beraber işleyerek adım adım ilerleyeceğiz. Birincisi, bu sistem toplama rehberi RTX 3060 Ti ekran kartı içeriyor ama kimle yapıyoruz? PCKolik'le yapıyoruz. İsmini ilk defa duyan arkadaşlarımız olacaktır mutlaka. Şunu soracaklar mesela forumlarda, işte bizim forumda, sağda solda falan gruplarda PCKolik kimdir? Yani bu adamlar güvenilir mi? Soru işareti olacaktır illaki. Birinci kısımda şunu söyleyeyim. PC Hocası olarak yaklaşık 6 yıldır video çekiyoruz. Yani sistem toplama rehberlerimizi yüzlerce kez yapmışızdır çeşitli firmalarla. Bugüne kadar abi görüşmediğimiz, bilgi almadığımız, gidip yerini görmediğimiz veya güvenmediğimiz hiçbir firmanın ürünlerini sizlere tavsiye etmedik. Bu saatten sonra da Allah nasip ederse öyle devam edecek. Çünkü arkadaşlar şimdi Uğur sen sistem aldın. Ben PC Hocası olarak önerdim. Dedim ki X bir yerden şu sistemi alabilirsin dedim. Tamam mı? Sen aldın. Farklı bir şey geldi. Memnun kalmadın. Ne yapacaksın? Senin tavsiyenle gittik aldık. Yani bunu ben ister miyim? İstemem. Benim gibi başka arkadaşlar da istemez. O yüzden arkadaşlar PC Hocası olarak her zaman bunun hedefinde ilerlemeye devam edeceğiz. PCKolik firması peki kim? Aslında firmanın arkasında Art Sistem var. Yani PCKolik eşittir Art Sistem. Art Sistem'de web sitesine zaten girip baktığımızda şu yazıyor. 18 yıldır 2004 yılından beri çeşitli donanım parçalarının tedariğini yapan ve bunları piyasaya sürmesi yardımcı olan kuruluşlardan bir tanesi. Ve bu Art Sistem'de PCKolik adında yeni bir firma kuruyor. Sonra diyor ki ben artık sistemlerimi burada hazır olarak yapacağım ve son kullanıcıya ulaştıracağım. Kendilerine gidip yerinde gördük arkadaşlar. Yakın zamanda bir mağaza açacaklar. Onunla açılışına inşallah katılarak hep birlikte daha detaylı olarak görmüş olacağız. PCKolik'ten bir ürün aldığımız zaman nasıl geliyor? Böyle de bir soru işaretimiz var mesela. Şimdi bana geldiği gibi, nasıl geldiyse size de aynı şekilde gelecek. Şuradan koliyi kaldırabilirsem eğer. Şimdi büyük ihtimal sığmıyordur. <laughs> Şöyle kocaman bir kolide geliyor. Üzerinde zaten PCKolik ibaresini görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Şunu aşağı tekrar indireyim. Açımızı kapatmasın. Bu beyaz kolinin içerisinde bir koli daha çıkıyor. Onun içerisinde de hazır sisteminiz var arkadaşlar. Kutularını beraber hepsini birlikte gönderiyor olacaklar. Sistem toplanmış ve kurulmuş bir şekilde ulaştırılıyor. Dış koli artı içerisinde bir koli daha var. Güvenlik amaçlı zaten bunların olması gerektiğini düşünüyorum. Kargolarda bunlar çok fazla başımıza gelebiliyor. Onun için de güzel bir önlem olduğunu söyleyebilirim. Peki PCKolik'te yapmış olduğumuz sistem toplama rehberinde hangi parçaları kullandık? Neden? Kim ne iş yapıyor? Onlara bir bakalım. Asolistimizden başlamak istiyorum arkadaşlar. Gigabyte'in geliştirmiş olduğu RTX 3060 Ti Gaming OC 8 GB'lık versiyon. Aynı zamanda Pro'da bir ibaresi var. Arada onu kaçırmayalım. 3 fanlı yapıda geliyor. 2 fanlı değil. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Oldukça uzun bir ekran kartına sahibiz. Bu ekran kartının fanlarının bir özelliği var. Onu daha önceki videolarımda söylemiştim. Burada da tekrar edelim. Ortadaki fanımız saat yönünde dönüyor.
Diğer iki fanımız da saat yönünün tersine dönüyor. Bu da Gigabyte'ın bir şeyi, patenti detayı arkadaşlar. Ona göre soğutma performansını sergiliyor. Oyunlarda da göreceğiz. Orta kısımda Gigabyte yazısında bir RGB aydınlatmamız var. Bunu Fusion yazılımıyla değiştirebiliyorsunuz. Keşke dedim arka planda da bir yerde böyle RGB olsaydı daha cafcaflı durur diye düşünüyorum şahsen. Yine arka taraf demişken bir backplate'imiz var. Gigabyte logosuyla beraber metalden oluşuyor. Orta kısımda ise 8+6 güç girişine sahibiz. Son olarak bu vatandaşımız da sistemin içerisinde ortalama 200 Watt güç tüketimine sahip. Tabii 220-230 da olabilir. Yük altına girdikçe bu değerlerimiz farklılık gösterebiliyor. Tavsiye edilen PSU değeri ise 650 Watt olarak nitelendirilmiş. Biz de zaten sistemimizde 650 Watt'lık bir güç kaynağı kullanacağız. Oraya da şimdi geleceğim. Sırada işlemci modelimiz var. AMD sistemden ilerliyoruz. İçerisinde ise AMD Ryzen 5 3600 işlemcisini kullanıyoruz. Kendisi 6 çekirdek 12 thread'den oluşuyor. 65 Watt TDP değeriyle beraber geliyor arkadaşlar. Yani aslında bu vatandaşı biz çokça sistem toplama rehberinde kullanmıştık. Eminim pek çok arkadaşımızın evinde de 3600 işlemcisi vardı. Çünkü fiyat performans anlamında Türkiye'ye geldiği andan itibaren kalbine oturmuştu. O yüzden bu tip arkadaşlar da bayağı ülkemizde rağbet gördüğünü söyleyebilirim. Diğer tarafta 3.6 GHz base clock ve 4.2 GHz boost clock performansına sahibiz. Kutunun içerisinden bir tane de AMD'nin stok fanı çıkıyor biliyorsunuz. 3600'de de yine ekstra bir masraf yapmaya gerek kalmadan bu soğutucuyu kullandık. Oyun testinde göreceğiz ama benim naçizane tavsiyem bundan 1-2 sene sonra mesela. Şu an için söylemiyorum. Bir sıvı soğutma veya hava soğutma alınabilir. Hem daha güzel görünecektir hem de işlemcinin sıcaklığı çok daha nokta atışı yerlere gelecektir. Sıra geldi anakartımız arkadaşlar. Milli anakartımızdan bir tanesini yine kullanıyoruz. Gigabyte'in geliştirdiği B450M S2H versiyonuna yer verdik. Burada yine fiyat performans anlamında ilerlemeye çalışırken ülkemizde biliyorsunuz ki her şeyin fiyatı uçmuş ve ekran kartlarının fiyatlarıyla savaşılamayacak duruma gelmişti. Haliyle bu arkadaşları da hala sistemlerde kullanmaya devam ediyoruz ki fiyat daha fazla uçuk seviyelere gitmesin. Elimizden geldiği kadar tutmaya çalışacağız. Ama çok fazla kullandık yine bu arkadaşı. Memnun olduğumuz anakartlardan bir tanesi. İki tane RAM slotumuz var. 64 GB'a kadar yükseltme yapabiliyoruz ve maksimum desteklemiş olduğu RAM hızı ise 3600 MHz. Hemen alt tarafında bir tane M2 slotumuz var. Bunu çokça söyledik. Yine söyleyelim. Artık SATA SSD yerine M2 SSD kullanıyoruz. Bunun da sebeplerinden bir tanesi SATA SSD'lerin fiyatları M2 SSD'lere çok yaklaştı. Ama M2 kullandığınız zaman çok daha hızlı okuma yazma performansına ulaşabiliyorsunuz. Yani haliyle şunu soruyor insan. Neden daha fazla yer kaplarken daha düşük okuma yazma hızlarına ulaşayım? O yüzden bu vatandaşları anakartlarda değerlendirmek her zaman artı birdir. Hazır tam depolama demişken orayı da kapatalım istiyorum. İçerisinde Kingston'ın geliştirmiş olduğu A2000 serisi 500 GB'lık M2 SSD kullanacağız arkadaşlar. Bu vatandaşımız saniyede 2200 MB okuma, 2000 MB yazma performansı ile beraber geliyor. Üzerinde herhangi bir pasif soğutması bulunmuyor. Belki kullananlar vardır aramızda ama Kingston markasının A2000 versiyonunda çokça kullanılan ve tercih edilen modellerden bir tanesi olduğundan dolayı yine burada yer verdiğimizi söyleyelim. Sırada RAM'lerimiz var. Sağ tarafta küçük olarak arkadaşlar bizlere eşlik ediyor. XPG'nin Gammix D30 versiyonlarını kullanıyoruz. 2x8 16 GB, üzerinde herhangi bir RGB aydınlatma bulunmayan 3200 MHz ve CL16 gecikme değeriyle beraber bizlere eşlik edecek. Sistemi de ağ babası olarak nitelendirdiğimiz kasa ve PSU bölümüne geldik. Thermaltake'in geliştirmiş olduğu Versa T25 TG versiyonunu kullanacağız. İçerisinde dahili olarak 650 Watt yine Thermaltake'in PSU'su yer alıyor arkadaşlar. Kasanın ön tarafında bir temperli cam var. Yine yan tarafta da bir temperli cam, toplam 2 camla beraber geliyor. Dahili olarak 4 tane fan var. Hepsi 120 mm ama öndeki 3 tanesi RGB aydınlatmaya sahip. Bu RGB aydınlatmaları da üstteki tuşa basarak böyle tek tek değiştirebiliyoruz. Çeşitli efektler var. Yanıp sönme, uçup kaçma. Unutmadan da belirteyim, kasanın önündeki fanlar ARGB, yani bunları kişiselleştirebilirsiniz. Sadece burayla sınırlı kalmadığınızda belirtmekte fayda var. Ve sevgili dostlar, oyun performans bölümümüze şimdi geldik. Gigabyte RTX 3060 Ti 3 fanlı ekran kartımızın performans testini beraber yapmış olacağız. Her zaman olduğu gibi FPS değerlerim burada, güç tüketimlerim, GPU fan speed'im, CPU ve GPU sıcaklıklarım hepsi yazıyor. Bunları tek tek buradan kontrol edebilirsiniz. Temperli camımız kapalı konumda ve God of War'la başlıyoruz. Ayarlarımıza bakalım. Ultra'dayız. Görüntü ise 2560x1440 olacak ve DLSS'in performans modunda 2K yapmamın sebebi ise ekran kartımız tam 2K selefinde bir model olduğundan dolayı bütün testlerimi 2K'da yapacağım. Zaten Full HD'de yaptığınız zaman rahatlıkla bunun %30 %40 fazla FPS'ini alırsınız ama 2K'da oynamak bence bu sistemin hakkıdır diye düşünüyorum. Şimdi buradan bir space yapacağız ama evlat kaldı orada. Tamam, güzel. En son buralarda kalmıştık çünkü. İlk boss bayağı heyecanlıydı. İkinci boss'a ne kadar var Uğur tahmini? Daha çok var mı? Aa, yukarıdaki nedir? Şimdi ben buradan gideceğim. Bu ne abi? Şaman mı? Mezar mı? Bu ne? O artık bunu kullanamaz. Ama biz kullanırız. Vay. F yapacağız şimdi. Beni takip et. Sanki biz yolu biliyoruz. Arkadan gideceğiz, evet. <gasps> Korktum lan. Vallahi irkildim ha. Şimdi buraya şunu fırlatacağız.
Sonra sağa git geldiğin yere. Geldiğin yere.
Tekrar geldiğimiz yere gideceğiz.
Buradan sola bak. Solda da bir tane şey var.
Böylece köprüyü birleştirmiş oluyoruz. O sandığın içerisinde ne var acaba alamadığımız?
Alabiliyorsun aslında da uğraşmam lazım.
Anlık olarak 80 civarı bir FPS alıyoruz arkadaşlar.
Buna balta işlemiyor.
Hadi ya.
Bire bas, elindekini baltayı bırak. Ha.
Yumruk bal.
Allah Allah. Tamam, şimdi şunu bir bombalayayım. Al sana bombe. <laughs> Güzel. Buraya kadar iyi geldik. Forza Horizon 4'teyiz yine. Arabayı yine değiştirdim arkadaşlar. Şimdi ayarlara bakalım. Video 2K'da devam ediyoruz. Gelişmiş ayarlarda ise DPI'm biraz düşük kalmış ama şöyle ultra ayarlarda devam edeceğiz. 2K ve ultra performans. Şunu da söylemek lazım. Şimdi oyun içerisinde mesela dikkat ederseniz ekran kartı sıcaklığım 64 derece, işlem sıcaklığım 75-74 derece seviyesinde ilerliyor. Bu fena değil, güzel ama ilerleyen zamanlarda bir hava soğutma veya sıvı soğutma ilavesi yaparsanız çok daha güzel bir performansa sahip olabilirsiniz. Yani gönül ister ki 76 derece 3600 için değil de hani böyle 58-65 derece arasında olsaydı çok daha mükemmel olur diye düşünüyorum. Bu araba da yerinde durmuyor ha. Biraz şey dönüyor. Nasıl söyleyeyim? Tam o söyleyeceğim kelimeyi bulamadım ama biraz geç dönüyor. Ah. Arkasını beğenmedim ya. Farlar biraz şey kaçmış. Kötü kaçmış. Alfa Romeo normalde efsane bir araçtır. İtalyan beygiri. İşin garip tarafı çarpmadan yanlıyoruz. Normalde çarpardık ama. Burada ne var abi? Dinlenme molası mı? Şimdi bunlar standart araba değil mi? Bak şimdi. Şimdi ben böyle yanaştım, tamam mı? Arabaya bak değiyorum. Bak şimdi. Araba durmuyor. <laughs> Yerinde durmuyor yani. Araba yanlamak için yapılmış. Yine beğendiğimiz FPS oyunlarından bir tanesi Doom Eternal'dayız ama boss bölümüne geldiğim için oraya şimdi geleceğim. Bir saniye beklesin abi. Bir türlü geçemedik buraya da. 2K'da devam ediyoruz. DLSS'im performans modunda ve ultra ayarlarda olacak arkadaşlar. Şimdi bu sağdaki boss şey olduğundan dolayı biraz bizi zorluyor arkadaşlar. Yani hemen geçebileceğimiz bir şey değil. O yüzden şey yapmam lazım. Biraz vurkaç yapmam lazım. Hala 100 canım var. 74'e indi. Şuradan bir armor. Kolundan vurduğum zaman dumanla yaralanıyor. Ama tabii canı şey gitmiyor. Hızlı gitmiyor. Şu silah çok iyi. Kaç baba, kaç baba. 5 armorum kaldı ama güzel. Bayağı canını indirdik. Anlık olarak 233 FPS alıyoruz. 2K ultra ayarlarda.
Sen de git abi. Hayır hayır hayır, takıldı. Yapma bunu işte ya. Şurada da armor var, onu da alayım. Şimdi birazdan bu armorlar bitecek. Eğer ki o zamana kadar öldüremezsek GG. Benim bir tane şey kesmem lazım. Aynen, bunu kestiğim zaman içinden çıkanlar bayağı doyuruyor bizi. Güzel. Ve sevgili arkadaşlar, Rainbow Extraction. Yeni Rainbow Six'ten sonraki yeni çıkan oyun. Şimdi mekana girdik. Online oynuyorum. Hemen ayarları göstereyim size. Video 2K'da devam. Ultra ayarlarda oynuyorum. DLSS'in performans modunda. Şimdi ben bu oyunun yabancısı olduğum için bana yönlendirme yapmanız lazım arkadaşlar. Kime sıkıyorsun? Ben de sıkayım. Evet. Konum tespiti. Ne oldu lan? Aa, burada bir şey var. Güzel. Bunlar mesela bir garip ya. Bak şu yaratıkları öldürüyoruz ya. Yani saldırmıyor. Yani biz bir salak bir yaratık yani. Çok mu easy, ben anlamadım. Var mı daha? Yalnız silahlar felaket sekiyor. Konum tespiti başarısız oldu dedi. Neden başarısız olduk abi? Bu 5 neymiş? Ha. Ah, ölüyorum. Yo, bana vurmamış. Burada da bir kapımız var. Aa. Kanka nereye? Bak bunlar çok salak. Bu yuvaları buradan yıktıktan sonra şey oluyor. Başarılı oluyoruz herhalde. Ama mekanlar bayağı büyük ya. Tamam, şimdi burayı açalım. Talep gönderildi. Cephanemizi dolduralım. Güzel. Arkadaşlar Far Cry 6'dayız. Bu da yeni çıkan oyunlardan bir tanesi biliyorsunuz. O yüzden dahil etmeye devam ediyorum. Şu özelliğe bak, bayılıyorum bak şimdi. Ata yazık oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi ayarlar, video, 2K'da devam, 144 Hz'deyiz ve ayarlarım yine Ultra'da devam edecek. Bunda DLSS ve RTX yok biliyorsunuz. Ya var da AMD için var. O yüzden Nvidia kart kullanıyoruz. Şimdi baba, unavailable diyor. Biri mi geldi? Aa, adam geldi, gördün mü? Şş, dur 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 dur. Hop. Müziği kıs abi. Müziği kıs. Şimdi bomba olacaktı, fırlatacaktım ya. Abi siz nereye bakıyorsunuz? Ha, dur dur dur, kaçaklar vardı şurada. Bak bak, cezaevinden kaçanlar var bak. Hey, nereye gitti o? Lan buradaydı az önce. Aa. Ha bak yukarıda yukarıda yukarıda, gördün mü? Bak burada da biri var.
Lan bana ne ateş ediyorsun? Sana yardım ediyoruz. Tamam. <laughs> Gördün mü? <laughs> Yani böyle bir şeyin olmasını istemezdim ama yapacak bir şey yok. Şunun AWP'si de çok saçma bir silah da.
Adam eski GTA oyunlarındaki gibi bak. Öldükten sonra kapıyı açıp aşağı.
Ha, kapıyı açıp aşağı indi. <laughs> Ay. Evet, kendimi emniyete aldım. Arkadaşlar Call of Duty Warzone'dayız şu anda. Geçen günlerde bir arkadaşımız demiş ki ya arkadaş işte Cold War oynuyorsun ama Warzone daha çok oynanıyor ücretsiz olduğu için. Onu oynasan daha iyi olur demişti. Ben de ona istinaden şu anda Warzone'dan devam edeceğim. Grafik ayarlarımıza baktığımız zaman 2K'da devam, 144 Hz'deyiz ve Quality tarafında ise şunlar en üstte arkadaşlar. Yani Ultra diyebiliriz zannedersem. DLSS'in bu arada performans modunda, bilginiz olsun. Şimdi kendimi emniyete attım. Buradan biraz toplayalım. FBI open the door. Bunu oynamayalı bayağı oldu ya. PUBG'den sonra bu tarz Battle Royale oyunları ne durumda bilmiyorum şu an. Hani fazla oyuncusu var mı yok mu? Bekle bekle bekle. Reis. Aa, o da. Vay. Sakin. Ve final sahnesindeyiz. RTX 3060 Ti'li sistemimiz PcKolik sitesinde şu anda bugünkü kurla beraber, yarın ne olacağını bilmiyorum, İnşallah düşer ama 16.999 TL satıldığını belirtelim arkadaşlar. Stoklarla sınırlı olarak duyurmuş olalım. Açıklama kısmında PCKolik'in linki mevcut. Oraya tıklayarak sitesine gidip ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa lütfen çekinmeden yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bir sonraki sistem toplama rehberimize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.